Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e-futbolda maç oynayacağız. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler. İyi eğlenceler. Bekliyoruz. Ve Madrid Çarmetin Bey ile eşleştik. Şimdi bakalım rakibin kadrosuna. Tamam. Şimdi maça geçiyoruz. Bekliyoruz. Yumurta Spor kendi hanesinde Madrid Çarmetin Bey ağırlıyor. Ülker Ek Stadyum'da Yumurta Spor Madrid Çarmetin Bey'i ağırlıyor. Gönderdi. Aurelien Tchouameni şimdi gönderdi. Andy Cole karşı karşıya bir anda kaldı. Andy! Saniye bir gol bir. Saniye bir gol bir Andy Cole. Şimdi Aurelien Tchouameni. Alphonso Davies. Aa, ben size kadromu göstermeyi unuttum. Direkt maça geçeyim.
DC DC.
<laughs> Yanımda ablam var. <laughs> Yo, ne ya? Sen kimsin peki? Vinicius offside. Bu da ilk futbol videosu.
Nasıl Edirne ya? ChatGPT bile Ceyhan dedi.
<laughs>
İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, atla atla.
Ruud van Nistelrooy olmadı.
Ahmet, ayak parmaklarını sıkma.
<laughs> Bu ne biçim uyarı ya?
B D A E. B D C A M. B D A E. B D A E dedim sana.
<laughs> Ya bu ne ya? Vini çekti. Vini.
Aga.
O ne biçim şut lan? O şutu tekrar izlemek istiyorum. Oğlum o iğne aralığından geçti. Andy bıraktı.
Aa, tabii ki de Adana gerizekalı. Doğru.
Baresi gönderdi. Andy Cole bomboş. Messi. Messi. Messi ters vuruş olmadı. Şimdi adamlar kimi tutacağını şaşırdı. Araujo. Tamam, adam durdurdu oyunu. O sırada ben de kadromu göstereyim. Kadrom 3165 kolektif güç, 4-1-5.
Tamam ya, bu da Evet, hemen kendimi kandırıyorum. Denizli.
We are clean. Semo oynuyor.
We are not clean. Okan Buruk'un burnunu sıktı. Götünü karıştırma ondan sonra.
<laughs> Ya hayır.
Okan Buruk götünü kokla.
Hayır ya.
We are not clean.
Lan hayır. Lan biz bu fırsatı nasıl kaçırdık?
C E. C E yapmış mısın o? Evet, C E yapmış. We are not clean.
Evet, yanımda da kardeşim var.
We are not clean.
<laughs> Ya. Şimdi. Tchouaméni yapma Tchouaméni.
Hadi hadi hadi. Boş saydım bunu. Söyle buldun mu? Aradığın aşkı.
Yaman bak. Şimdi bir Prada. Ruud van Nistelrooy.
Murat, ayak parmaklarını kasma.
2-0. 2-0. Bu maç bizde. Allah'ım gol.
EDC var mı? EDC? Buldum. Buldum seni EDC.
DB var mı? DB. DB. D.
Şimdi gönderdi. Alexandro Bastoni. Bastoni. İleriye doğru Rodri. Rodri. David Beckham. Tchouameni yapma Tchouameni. Tchouameni yapma Tchouameni. Tchouameni yapma Tchouameni son anda Baresi. Baresi. Vinicius. Vini. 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 Bastoni.
Evet.
Büyük hata.
Senin dikkatini dağılmış ha. Adana, Adana, Adana merkez var mı? Var. Yoksa yalnız mısın sen? Denizli mi?
Andy. Andy önünde Rodri. Bastoni. Andy. Nistelrooy. Tam köşe 45+4. 3-0. 3-0. Allah'ım gol. Allah. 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 <laughs> İşte arkadaşlar, adamı maçı böyle terk ettiririz. Çünkü biz Ülker Ek Stadyumunu resmen bunlara cehennem ettik. Çünkü biz yumurta sporuz. Aferin bize.
Türkçe kötü geldi aga. 36 doğru, 3 yanlış, 1 boş. Türkçe kötü geldi aga. Yoksa yalnız mısın sen? Yine benim gibi bir bardak büyük. <laughs>
<laughs> Ya abla sus ya.
Hititlerde kralların baş tacı ve başbakanlığı bulunması da koyduğu anlamına gelir mi?
<laughs> Ya hayır ya.
Düşünüyorum. Bence gelmez aga.
Evet şimdi.
Ha!
Pardon arkadaşlar.
Muhammed!
Pardon arkadaşlar. Geğirisim geldi. İnsan oldu. Geğirir.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
<laughs> Ya abla sus.
Berke.
<laughs> Ya Allah sus lan sus. Sus.
Berke.
<laughs> Sus lan.
Nasılsın canım?
<laughs> Lan sus artık. Ha. Bu videodan çıktı artık. Aç şu Şampiyonlar Ligi paketi. Ha. Ha bu ceza İ A ne ya? İ A ne ya?
Göremedim zaten.
<laughs> İ A ne ya? İbrahim Konate'yi çıkarsam.
Vererek kompanına kompa komposa acısı.
Pau Cubarsi mi? İbrahim Konate mi? Dur bir. Vinicius'un var zaten. Cubarsi ya da Oblak'ın çıkması lazım. Antony de var.
Bursa mı? Nasıl Bursa?
Pedro Neto. Tamam, ben bir İspanya paketini açayım. Ve Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve Cubarsi, Jan Oblak, Cubarsi, Jan Oblak.
Aga bu kesin Bursa olamaz.
Bence de Pau Cubarsi. Bir şey diyeyim mi? Pau Cubarsi giyirse buradan çıldırırım. Jan Oblak, işte bu kadar. İşte bu kadar Jan Oblak. Jan Oblak. Jan Oblak'ı yükseltelim. Umarım 100'dür, 99 değildir. 2 yıllık emek var burada. 2 yıllık emek. Gerçekten şu anda Türkiye'nin en iyi hesaplarından birine sahip olabilirim. Ya dur, Oblak kendi kendisine yükseldi.
Çok iyi deneriz.
Ya hayır ya, 99. Ya 99 ya.
Bacı ya. Nasıl bacı ya?
Ya ama hayır ya. Neuer mi Jan Oblak mı? Neuer. 219 maç yapmışım. 0 gol 0 asist yapmışım yani.
En fazla maç oynadığım oyuncu bu Messi değil de Mbappe herhalde ya. 1397 maç, 1242 gol. En eski kartlarımdan biri başka Araujo. 1131 maç. 38 gol, 29 asist Ronald Araujo. Bir de bu 103 ya. Çok sevinmiştim. İlk 103 kartım. Sonrasında 104 geldi, 105 geldi. 105. Kadromun en iyi oyuncusu Antoine Griezmann.
Aga sosyalden çok yanlışım çıktı ya. 1, 2,
550 maç, 96 gol, 88 asist.
3, 4 yanlış, 2 boşum var aga sosyalden. Çok kötü aga.
Kaç soru?
20.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, lütfen lütfen abone olun.
Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Görüşürüz.
Bayramınız mübarek olsun.
Görüşmek üzere. Bay bay.